Çocuklar, neredeyiz?
AVM'deyiz.
AVM'deki arkadaşlar oyun parkına geldik. Şu an atlı karınca için Demir ve Beren sabırsızlanıyor değil mi Beren?
Evet.
Bakalım şimdi bineceğiz tabii ki sıra bize geldiğinde. Hadi bakalım.
Bilmiyorum ben de Anne ben.
Demir, Demir hazır mısın? Demir uçağa bindi. Beren niye biniyor? Minnie Mouse'u mu bineceksin?
Arkadaşlar bak.
Evet, onlara da gideceğiz. Demir, senin uçağın ne kadar güzelmiş.
Uçuyor.
Uçuyor mu? Bak kuyruk sarı, kırmızı, yeşil.
Ben de bunu havaya kalkacağım buraya.
Demir, Beren sen Minnie Mouse'a mı bineceksin? Bak burada şirinler de var. Alaaddin'in sihirli lambası var.
Ben ona bineceğim.
Aa bak burada at da var Beren.
Binmeyeceğim.
Binmeyeceğim mi?
Görürsünüz arkadaşlar.
Burada tavşan da var. Ay gidiyoruz. Hazır mısınız? Sıkı tutunun.
Ya, uçuyor gibi.
Ay Demir, uçağını düşürme tamam mı sakın?
Anne.
Uçağına dikkat et. Ay Beren Minnie Mouse'un arkasında. Demir.
Nerede?
Aa, Demir'den sesler geliyor. Aa, Demir bu ne?
Ses uçağı.
Uçağın sesi mi? Beren senden bir ses var mı?
Evet ben.
Ay Demir'in sesine bakın. Ne kadar çok sesi var. İnanmıyorum size. Ay Demir ne yapıyorsun?
Ya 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 ya. Uçak uçuyor.
Beren. Beren. Beren <laughs> Minnie Mouse'un arkasında saklanmış.
Uç. Uç.
Ay ne kadar sesli Demir. Hadi kalkış yap bakalım. Kalkıyoruz. Hazır mısın? Kalkışa hazır mısın? Hadi kaldır uçağını. Evet. <laughs> Bas bakalım bir daha. Sesine bakalım. Demir sesine bas bakalım. Aferin sana. Ay Beren de buradaymış. Allah'ım. Harikasınız ya. Arkadaşlar çok güzel değil mi? Bakar mısınız? Her şey. Şirinler. Koskocaman bir oyun alanındayız. Demir'le Beren şu an atlı karıncalara biniyor.
Ya uçak uçuyor. Uçak uçuyor.
Demir çok mutlu. Beren mutlu musun? Mutlu musun?
Evet.
Uçuyorsun. <laughs> Evet. Demir şaşkınlıklar içinde çevrede ne olup bittiğini bakıyor arkadaşlar. Şu an çok şaşırdı. Uzun zamandır binmiyoruz çünkü biz. Çok özlemişiz değil mi Beren binmeyi?
Evet. Bibi uçak uçuyor.
Ay.
Ben hem havaya kalkıyorum hem dönüyorum. Uçak uçuyor.
Aa, evet Beren hem havaya kalkıyor hem aşağı iniyor. Demir ama aşağıda sabit. Beren şu an havadasın ama.
Ne?
Havadasın.
Ne?
Havadasın sen şu an.
Evet.
Beren, Demir yerde ama.
Bibi, bibi, bibi.
Bitti. Hadi bakalım. Hadi bakalım diğerlerine geçelim.
Son durak.
Diğerlerine geçelim, tamam mı?
Tamam.
Hadi bakalım.